Merhaba arkadaşlar, yeni bir seriden daha selamünaleyküm. Abuzer amcayı e, eskiden hikayemde atmıştım, yaşlı kurt. E, ne zamandır idman yapıyorsun amca?
Ocaktan beri.
Ocaktan beri idman yapıyor. Çok güzel barfix falan da. Barfix çekiyorsun hala. Barfix çekiyor. Bugün beni kırmadı. Beraber ondan sırt idmanı yapacağız. Sırt mı yapalım, omuz mu? Sen söyle.
Nasıl istersen.
Sırt idmanı yapıyoruz. Barfix'li, çekmeli, indirmeli bir idman yapacağız arkadaşlar. Şimdi ufaktan bir ısınalım. Diğer sahnelerde görüşürüz. Arkadaşlar şimdi ısınmayı Abuzer amcayla barfix ile yapacağız. Bu arada yaş kaçtı Abuzer amca?
altmış altı.
altmış altı iş bitmemiş ama şimdi bir barfix çekeceğiz. Çek amca görsün hayranlar. bir, iki, üç, dört çarpı yapabildiğin kadar. Evet, bravo. Bravo. Askerliğini eskiden sat komandosu olarak yapmış arkadaşlar. Ek olarak bildireyim. Bravo, tamam. Tamam, çok güzel. Hop, evet, evet. Amca gözlüklerle zor olmuyor mu idman ya? Olmuyor değil mi? İyi tamam, bir tane de ben yapayım o zaman. Şimdi Abuzer amcayla dört çarpı on, hatta dört çarpı yapabildiğim kadar tırnağın gözükmesin kanka.
Gözükmüyor.
Heh. Bu arada kameramanımız yine Güney Hoca. Acemi şöyle eşkali bir göstereyim mi? Selam ver hayranlarına. Şimdi dört çarpı yapabildiğimiz kadar barfix yapacağız. Ondan sonra lat hareketlerine geçeceğiz Abuzer amcayla. Tek bölge güzel bir sırt idmanı yapacağımıza inanıyorum. İnşallah tırnağında çekmiyor, hiç çıkmıyordur. Şimdi bir asılayım ben de kanka. Diğer sahnelerde görüşürüz. İlk hareketimiz lat pull down, göğüs üstüne indirme. Amca bu arada şey, bu sporu seni teşvik eden ne oldu yani? Neden ben fitness diye, yüzme spor değil atıyorum, koşu falan değil de neden fitness olarak değerlendirdim bu spor şeyini, hayatını?
Hastalıklarımı gidermek için.
Ne hastalığın var mesela?
Şeker, tansiyon, kalp.
Harbi mi? Allah inşallah şifa verir. Şimdi lat pull down yapacağız. Ya amca buralardan tuttuk. Şu şekilde. Bacaklarımı soktum dibine kadar. Hafiften eğildim. Bir, iki, üç, dört. Bu şekilde. Nereye? Bu şekilde dört çarpı on yapacağız. Gel bir yap. Sok bacaklarını içeri. Arkadaşlar altmış altı yaşında olduğu halde nasıl barfix çektiğini gördünüz. Burada yirmi yirmi beş yaşında barfix çekemeyen lavuklar da var moruk. Onları almıyoruz kadraja. Şimdi hafiften yat geri. Evet. Gırtlağa, gırtlağa değsin. Yani gırtlak derken üst, üst göğsüne değsin, evet. Yukarı bak hareketi yaparken. Bravo. dört çarpı on. İlk hareketimizde lat pull down.
Ya spor için yaratılmış moruk. Şaka bir yana adamı görüyorsun yani ne kadar... Bu adama bir hareketi bir kere gösteriyorum yapıyor moruk. Burada otuz kere gösterdiğim halde hareketi yapamayıp soranlar var bu oğlum. Diğer sahnelerde görüşürüz. Şimdi yalandan ben de yapacağım moruk. Videodan fazla sıkılmayın diye. Hani birinci hareket, ikinci hareket ve Abuzer amcanın hareketi nasıl yaptığını, bir de benim nasıl yaptığımı göstereceğim. Şimdi profesyonel, e, profesyonel hocamız Günay Hoca'ya da son hareketi istemiyor mu? Bize göster yani sırtta ne yaparız diye. O gösterecek, o da yardımcı olsun. Bilgi alışverişini açıyoruz amca, sıkıntı yok.
Eyvallah.
Bu arada eski mesleğin neydi?
Ta- tabii emekli öğretmenim.
Ne öğretmeni?
Matematik.
Matematik öğretmeni bu arada.
Ta- tabii bu ara bir şey söyleyeyim.
Söyle söyle amca, ne istiyorsan söyle.
Spora başlamadan önce günde on iki tane hap içiyordum.
Ne yapı ekstazi falan değil değil mi?
Hayır, hayır, hayır. Şeker, tansiyon, kalp vesaire.
Hı hı.
Şu an hiç hap içmiyorum.
Yani buradan senin yaşıtlarına, bizi izleyen abilerimiz, amcalarımız olsun. Bu sporu öneriyor musun?
Sporu herkes hayatının bir köşesine koysun.
Amca biraz ilerleyen zamanlarda anabolizan falan kullanır mıyız yani steroid falan tarzında?
Hayır, hayır.
Natural yapacağız sadece.
Doğal olmayan hiçbir şey yok.
Doğal olmayan hiçbir şey yok zaten de sen doğal olmayan hiçbir şey yapmıyorsun galiba.
Evet.
Tamam arkadaşlar şimdi diğer saniyelerde görüşürüz. Başla sen. Arkadaşlar şimdi öne çekişimiz bitti. dört çarpı on yapıyoruz. Hareketleri gerçekten ne kadar profesyonel yaptığını yaşına göre kendiniz de gördünüz. Şimdi ben bunların Latince ve İngilizce isimlerini bilmiyorum moruk. Ben zaten Türkçeyi de zor konuşan bir insanım. Hatta konuşamıyorum diyebiliriz de yani. Enseye çekiş yapacağız. Enseye çekişi göstereyim nasıl yapacağımızı. Abuzer amca şimdi buraya yaslandık. Bunu geniş tuttuk. Bu şekilde. Boynumuzu eğiyoruz. Bir, iki, üç. Bazı lavuklar bak böyle yapıyor. Gerek yok. Buraya kadar indirmen yeterli. Bir, iki, üç. Yap bakayım bir. Evet, genişten tut. Eğ kafanı aşağı. Boyun bükük misali. Evet. Bir, evet. İki, evet. Üç, dört, beş. Bunu dört çarpı ona tamamlayacağız. Arkadaşlar sırt, arka kol idmanımızda ikinci hareketimizde ense indirmek. Artık İngilizcesi neyse siz onu değerlendirin. Görüyorsunuz. altmış altı ama hani bir laf var ya, yaş yetmiş iş bitmemiş. Onun temsili de Abuzer amca. Diğer sahnelerde görüşürüz. He nerede var mı? Ver. Arkadaşlar normalde idmanda sakız çiğnenmez moruk. Gırtlağına kaçar. Midem bedavaya çalışır. Ama bizde bir kötü olan ne olacak ya, ondan dolayı ben çiğniyorum. Tavsiye etmiyorum ama şimdi hareketi yapalım. Gençler oturdum. Boynumu büktüm. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ekstra bir bilgi. Şimdi Abuzer amca bu işlerden anlamıyor moruk. Onun için bir şey demeyeceğim. Ekstra bir bilgi ekleyeyim diyecektim. Engin abi.
Gözünü seveyim. Moruk şimdi kamera falan olmadığı için insanlardan rica ediyoruz. Sesini kısıyorlar salonun. Şimdi ekstra bilgiye de gelelim arkadaşlar. Bu hareketi yaparken moruk, bu hareket sırt hareketlerinde sakatlanma riskinizin en çok olduğu harekettir. Ağır kilo yapıp fantezi aramayın kendinize. Hani yamulma ihtimaliniz daha yüksek. Ee, orta şekerli ağırlıklarda e, bu hareketi yaptığınızda sırtınız gelişecektir. Şimdi üçüncü harekete geçeceğiz. Ama şu hareketi bir bitirelim, idman piç oluyor. Diğer sahnelerde görüşürüz. Arkadaşlar salonumuzda çok farklı karakterler var. Şu arkadaş gemi çekiyor galiba. Tam emin değilim. Yani böyle hareketler var burada moruk. Ya şaşırmıyorum artık Adıyaman'da. Ya bu amcama bakın. Ne kadar prof. altmış altı yaşında. Bu ne yapıyor bu oğlum? De bitti.
Bir dakika.
Çıkıyor mu her yer herkes? Ha, tamam. O hareketimiz de bitti. Şimdi içe çekme yapacağız. Daha tutuş. Hareketimiz bu, adını bilmiyorum. Gel Mehmet. Bu lavuk da hala kilo alacak moruk iki aydır. Tabi aldırmaya çalışıyoruz. Ben dedim dört beş altı tane bira içmen lazım gün içinde. Öyle de pahalıya geliyormuş. Karbonhidrat tozuyla şimdi kilo almaya çalışıyor da zor moruk, görüşürüz abi. Şimdi diğer hareketimiz gel. Aga buradan dar tutuyoruz böyle. Zaten bizim çocuklar biliyordur. Abuzer amca böyle dar tuttuk ya. Soktuk bacaklarımızı yine böyle. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bitirme bitirme. Hayır ben bitti demeden sen yap. Gel şimdi. Tren Deka, Boldelon, Turnabol, Oksandrolon, Vinsol, Anapolon, Genotroping'inde altı ünite vuruyor. on beş yıldır da düzenli idman yapıyor, on sekiz yaşında moruk. Yani siz kendiniz notunuzu verin arkadaşlar. Diğer saniyelerde görüşürüz. Moruk yine muhabbete daldım ben, adamı unuttum bak. Ne kadar prof yapıyor kardeşim yani. Bu spor için yaratılmış da yanlışlıkla matematik öğretmeni olmuş bence. Biraz dik, biraz dik dur amca, aynen. Olduğu kadar olmadığına kadar diyeceğiz. Bravo. Şu anki sırt idmanımız sence nasıl gidiyor Abuzer amca?
Harika.
Hiç daha önceden bölgesel sırt çalışmış mıydın?
Hayır.
Bundan sonra bölgesel çalışıyoruz o zaman.
A- aynen.
Yarışmacı arkadaşlara bir büyüğümüz olarak ne demek istersin gençlere?
O sporu herkes hayatına koysun.
Tamam. Bundan sonra herkes hayatına koyuyor sporu.
Dördüncü öğün yemek gibi.
Dördüncü öğün yemek yiyoruz.
Gibi.
Dört öğün yemek gibi.
Evet.
Eyvallah amca, görüşürüz. Diğer sahnelerde görüşürüz beyler.
Şimdi arkadaşlar, üçüncü hareketimiz bu. Normalde beş yapacaktık da Abuzer amca daha bölgesel ilk defa yapıyor. Bir de ben anlamadan galiba sövüyorum moruk, bayanlar var. Ondan dolayı biz bir hareket daha yapıp arka kola geçelim. Ondan sonra biraz da Abuzer amca kimdir? Kaç yıldır Adıyaman'da? Adıyaman, Adıyaman hakkındaki görüşleri, deprem günü burada neler yaşandı? Ufak bir muhabbet sohbet videosu yapıp bitiririz arkadaşlar. Şimdi şey yapıyoruz moruk, uzatma yapıyoruz. Uzatmanın da İngilizcesini ben bilmiyorum ne. Hareketi göstereceğim. Diğer sahnelerde görüşürüz. Ha, bu da bizim burada Harry Potter moruk. Bunu bizi Instagram'dan takip eden kardeşlerimiz hatırlıyordur. Biceps programı yazmıştım.
Öyle.
üç set böyle, üç set böyle diye. Kollara bakayım abi.
Yok ki.
yirmi beş santimde yirmi yedi olmuş ama tam-, tamamen doğal şekilde arkadaşlar. üç set dört çarpı on böyle, üç set böyle yapıyor. Memnun musun verdiğim programdan?
Harika abi, mükemmel.
Sa- Geliyor mu oğlum?
Efendim?
Geliyor mu?
Hem de nasıl?
Arkadaşlar diğer sahnelerde görüşürüz. Hareketimizi uzatma. Bu hareketi domalayacaksınız moruk. Dom almadan olmuyor bu hareket. Şimdi dömeliyoruz. Aynı şu şekilde. Biraz geriye gittim. Kolları hafif kırdım. Bir. Mokarın oraya doğru. İki. Mokarın oraya doğru. Üç. Mokar. Dört. Tok tutar. Beş. Can yakar. Mis kokar. Ben ne anlatıyorum oğlum? Bu moruk. Yani şu şekilde bak. Uzatabildiğim kadar uzatıyorum, çekiyorum. Uzatabildiğim kadar uzatıyorum, çekiyorum. Bunu farklı anlamayın moruk. Harekette uzatma çekmeli işler var. Abuzer amcaya şimdi yaptıracağız. Abuzer amca sen beni dinleme, sen hareketi görüyorsun değil mi? Şimdi uzatma arkadaşlar diğer hareketimiz. Gel yap bakayım. Şey yap amca. Eğil diyelim sana. Bak şu şekilde popoyu geri atıyoruz. Bak bir bana bak. Bak böyle. Göğüs şey ileri baksın. Bak böyle. Göğüs ileri baksın. Heh, olduğu kadar. Bu da güzel. Şu, şuraya çekeceğiz bak. Sen büyüğümsün tam anlamıyla değil mi? Şuraya. Göbek deliğimizin altına çekiyoruz yani. Heh, ağırlık fazlaysa indiririz. Ağırlığı. Ya iyi mi? Bak şimdi hareketi yap, ben sana göstereceğim. Ufak bir taktik. dört çarpı on. Salarken de güç sende olsun. Star Wars misali, güç seninle olsun. Memo. Şimdi böyle lavuğa ben kapat demeden kapatıyor beni, cins ediyor. Böyle olur böyle şeyler. Şimdi bak popoyu geri attım ya. Göğsün ileride amca. Şu şekilde bak buraya çekiyor. Bir, uzatabildiğim kadar uzatıyor. İki. Üç, bak sen direkt böyle yapıyorsun. Hani dümdüz olmasın sırtın. Hafiften yani domalıyor dediğim gibi gerçekten. Popo geride. Bir.
İki, şu kollar da bak. Bu kollar da dümdüz değil. Hafif şöyle kırık olsun. Bir, bu marka. Amca bu marka ya. Çekiyor. Arkadaşlar dördüncü hareketimiz de bu uzatma. Ee, ondan sonra arka kola geçeceğiz. Diğer saniyelerde görüşürüz moruk. Parayı kes, lavuğu kes. Dünyayı kurtaracak sanki. Islak yirmi kilo, rüzgarlı havada çıksa kütük gibi uçacak. Hala şekil şukul peşinde ben ama. Hadi gel abim gel. Tren Enantat, Boldelon, Deka, Winstrol, Anapolon, Oxandrolon kullanıyorduk onu on beş yıldır. Zaten üç yaşından beri bu sporu yapıyorsun. Herhangi bir bağımlılığını gördün mü moruk sporun?
Asla.
Bağımlılığı yok yani sporun değil mi?
Tamamen zevke.
Bu önümüzdeki Open'a hazırlandığın söyleniyor. Doğru mu o?
Aynen öyle.
Samsun'dan Hadi'nin o zaman hiçbir şansı kalmıyor. Türkiye'de, Türkiye'den de arkadaşlar Allah'ın izniyle bir olimpiya çıkaracağız. O da Heli olacak. Diğer, he, bir şey demek istiyor mu kardeşlerine?
Orada görüşürüz.
Orada görüşürüz çünkü hepimiz Amerika'ya gidebiliyoruz gönül rahatlığıyla. Orada görüşeceğiz arkadaşlar. Diğer saniyelerde görüşürüz. Şimdi size farklı bir çar daha göstereyim. Hakan abi moruk. Hakan abi bana geçen dedi ki ben niye gelişemiyorum? Dedim ki abi ne yiyorsun? Bir iki öğün anca yiyorum dedi.
Kelle paça.
Kelle paça yiyormuş. Bir de abi öğünlerini bir arkadaşlara saysana. Mesela sabah kahvaltısında ne yiyorsun?
Ee, üç yumurta.
Üç yumurta.
Öğlen e, pilav türlü.
Öğlen pilav. Sen gelmezsin bir türlü dertlerin türlü türlü mü?
Aynen.
Ondan başka.
Akşam e, beş yüz gram pirzola.
Akşam değil, bunu saat aralığıyla.
Başka bir şey yok.
He, akşam pirzola yiyorsun.
Evet. Akşam yatmadan önce bir
Bu arada Frankfurt'un bu bugün doğum günü.
Evet.
yirmi iki yaşına girdi ama hayat onu yaşlandırdı arkadaşlar. Happy birthday to you diyoruz. Şimdi kaldığımız yerden devam abi.
Ee, akşam yatmadan önce bir muz yiyorum.
Muzu bölerek mi yiyorsun abi, direkt öyle bölmeden mi yani?
Yoğurtla karıştırıp yiyorum.
Ha, yoğurtla karıştırıp yiyorsun.
Evet.
Ne zamandır spor yapıyorsun abi?
Ee, üç ay.
Üç ay. Kanka gel şunu şöyle tut da elim ağrıdı. Şu şekilde tut. Heh, oradan tut. Aynen çok iyi. Üç aydır spor yapıyorsun abi. Gelişimin hakkında ne düşünüyorsun? Hocalarımızın hani sana kattığı neler var?
İlk ay kendim çalıştım. Pek fazla verim alamadım.
İlk ay kendi çalış.
Son iki aydır e, Ebru Hoca ile Günay Hoca'nın sayesinde e, evet.
Bayağı geliştin yani değil mi? Bir ver bakayım kol mollar ne olmuş bakalım. Arkadaşlar Hakan abi ilk geldiğinde on üç kiloydu moruk. Samimi söylüyorum şu an.
Zayıftım. Şimdi kilo aldım ben.
Ha, şimdi kilo aldık yani öyle. Yanlış düşünmeyin, gerçekten geliştiriyor hocalarımız. Şimdi Hakan abinin de hayat öyküsü böyle farklı bir şey var. Hayat öyküsü var ama biz abi aynen menzile gittikten sonra hoca da oldum moruk, sıkıntı yok.
Hocamıza da teşekkür ederiz.
Diğer saniyelerde görüşürüz. Arkadaşlar salonda böyle hareket yapan görürseniz bilin gaydir moruk. Adam adam olan yani altmış altı yaşındaki adam bak hiç yani bunlara gerek duymadan barfix çekiyor. Bu lavuğu kes bir de moruk yani. Çıkar kulaklığı çıkar.
Duyuyor musun oğlum sen bizi?
Efendim abi?
Duyuyor muydun sen bizi?
Duyuyorum, duyuyorum.
Mehmet on numara bir kardeşimiz bizim. Arkadaşlar spora daha yeni başladığı için e, bununla çalışıyor. Normalde on numara barfiks çeker kardeşim benim. E, Mehmet sen yarışmacı arkadaşlara, kardeşim de ellerinde titriyor idmandan. Herhangi bir demek istediğin bir şey var mı moruk?
Başarılar dilerim abi.
İçinden geçtik daha demin, kusura bakma.
Eyvallah abi.
Eyvallah cansın kardeşim. Arada olur moruk, böyle çatladıktan sonra toparlamamız lazım. Şimdi arka kola geçtik. Normalde arkadaşlar e, ben sırtlan bisep çalışıyordum. Ama bir farklılık olsun diye sırt arka kol, yarın omuz bacak. Omuz bacak derken yine yanlış anlamayın moruk. Omuzdan bacak bölümünü çalıştıracağım. Yani tricepsten ilk hareketimiz selamünaleyküm. Buna ben selamünaleyküm diyorum moruk. Bir, iki, üç, amca sen de bak. Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Üç hareket yapacağız arka koldan da. İlk hareketimiz bu. Amca amca. Sen ağırlığı bir tak. Bundan boş ver, kısa olur şimdi. Ha, şimdi kolları sabitle. Yapıştır gövdeye. Amca yapıştır gövdeye. İt, dik dur. Dik derken kafayı değil, beden olarak dik dur. Ha, indir. Bravo. İleri doğru indir ama. Bak. Şu şekilde. Ha, olduğu kadar. Yine yaşına göre gerçekten hareketleri iyi yapıyor arkadaşlar. Bak buraya çekmeyeceğiz amca bak. Şuraya doğru it. Bak bu marka Danimarka. dört çarpı onda biter. Bu var. Arkadaşlar bu hareketin şeyi de neydi arka kol? Ben buna düz barlan arka kol diyorum moruk. Siz Latince İngilizcesini alta yazarsanız sevinirim. Bilgiyi açayım moruk. Bilgiyi açayım. Şimdi ilk hareketimiz bu. Üç hareket yapacağız dediğim gibi. Diğer sahnelerde görüşürüz. Ha, kadim dostum geldi moruk. mister Jeremy Buendia. Ama Adıyaman sıcağında fazla kalmış, ondan simsiyah olmuş Jeremy. Tamamen natural bir kardeşimiz Ömer. Ömer, bu gençlere, steroid kullanmak isteyen gençlere sen natural bir kardeş.
Tavsiye etmem direkt.
Tavsiye etmeyin neden ama bir açıkla kısa. Ağzına leş gibi sigara kokuyor, nasıl sporcusun bu?
Kendim kullanmadığım için.
İşte kendi kullanmayı boş ver. Gençlere niye önermiyorsun yani?
Ben bugüne, bugüne kadar kendime önermedim. Gençlere niye önereyim?
Tamam arkadaşlar, şimdi yalan değil neyse. Ee, diğer sahnelere görüşürüz. Ömer gerçekten güzel bir kardeşimiz. Onun yarışlara hazırlıyoruz. Belki bir backstage'de denk gelme ihtimalimiz var. Mikrofonu uzatırım ona. Sen son olarak bir şey diyor musun yarışmacı arkadaşlara?
Bir şey demiyorum. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.
Başarılar da diğer sahnelerde görüşürüz moruk. Şimdi diğer hareketimiz push down. Ee, bir gazimiz var moruk. Sıkıntı yok ama ölmedi, yaşıyor. Kardeşimiz adı bizim. Cins cins hareketler yapıyorlar moruk. Ben gerek yok diyorum, onlar yapıyor. Neyse. Şimdi bu hareketler de push down'dı moruk. Ben push up yaptım galiba, unuttum hareketi. Şimdi ikinci hareketimiz düz push down'dan sonra e, halat push down moruk. Bu marka. Amca sen de bak.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hareketimiz bu şimdi. Bir de Abuzer amcayı göreceğiz. Bekleyin beyler. Amca bekle. Kalsın mı? Kalsın diyor. Moruk bilerek sesini açıyorlar herhalde. Yakalayamadım. Şimdi ya Abuzer amcaya bakın moruk hareketi nasıl yaptığına. Bravo. Bir dakika. Bir dakika. Kollarımı sabitledim gövdeme. Bir. İki. İleri git biraz. İleri doğru aç amca. Bak buraya doğru değil asla. Hep böyle. Ebru nerede ya? Bunlar bilerek mi yapıyor? Ben çözemedim amına koyayım. Şarkılar da paspal moruk. Güzel olsa vallahi bir şey demeyeceğim bu oğlum. Amca dümdüz olsun kollar. Neyse olduğu kadar moruk yine. Adama bunu hiç göstermemişler kardeşim. Ben gösteriyorum yani. Ama burada herkesle de ilgilenemezler. P T'ye girer orası da. Şimdi hocalar nerede? Bizde Şahin abi açıyordur ha sesini. Samimi söylüyorum. Şimdi arkadaşlar ikinci hareketimizde push'tan, halatlan. yedi bin üye olduğumuz zaman şu an altı bin yedi yüzlük galiba. Onu da beni vereyim. yedi bin e, YouTube'da aboneye ulaştığımız zaman e, mikrofon ve tripod alıyorum. Şahin abi sesini sen mi açtın? Tamam. Sen mi açtın sesini? Tamam sen kıs abi sesini, ben yavaş şey, sesimi kısacağım. Tamam aynen abi. Şimdi arkadaşlar yedi bin üyeye ulaştıktan sonra e, kamerayla e, tripod alıyoruz. Nasıl tahminlerim ama? Müneccimim değil mi? Daha demin de dedim.
Ne dedin abi?
Kim açmıştı sesini dedim.
Şahin Hoca.
Rahatsız oluyor mu? Rahatsız oluyor mu Hakan abi? Kimsenin de rahatsız oluyor. Neyse arkadaşlar ikinci hareketimiz push down. Bu hareketi de bitirdikten sonra son üçüncü hareketimizi yapıyoruz. Bugün tamamen kabloyla çalışıyoruz beyler. Ee, kabloda e, çünkü serbest çalışmıyoruz. Halen Abuzer amcayı yakalıyorsunuz. Ondan dolayı kabloda da son bir hareket gösterdikten sonra yalandan iki üç tane karın kası hareketi. Bir de bir hayat öyküsü dinleyeceğiz. Hakan abi sağlarda moruk. Çek Hakan abi de çek. Hakan abi nereliydin? Rizelilere benzemiyor moruk. Ben ilk gördüğümde Karadeniz'i sandım. Her neyse abi sen sal onu. Boş ver. Ver abi. Aynen. Diğer sahnelerde görüşürüz. Oğlum görüşürüz dedik, kapatsana. Sen bırak tribi de bir biceps ver, millet biceps görsün. Kanka biceps ver. Arkadaşlar şöyle bir zirveli kolum olsun, on milyar borcum olsun moruk. Kardeşim tamamen natural.
Başladık değil mi? Şimdi son hareketimiz kablo kickback. Şunu da ekleyeyim arkadaşlar. Burada Şahin abiye doğrudur. Belki hani rahatsız olur diye gitmiştir de aklına burada kimseye rahatsız etmiyoruz. Normal videolarımda biliyorsunuz ben din iman kitap söylüyorum yani moruk. Burada elimden geldiği kadar zaten Abuzer amca gel amca büyüğüm olduğu için saygıda ona saygıda kusur olmasın diye sövmemeye çalışıyorum. Yani yüksek sesten konuşuyoruz diye de yani birader. Ben burada insanlara bir şeyler yaymaya çalışıyorum. Buraya gelenin yüzde sekseni hatta bir bok bilmiyor moruk. Samimi söylüyorum bilmiyor. Bunu geçen de burada zaten söyledim siz bir bok bildiğinizi sanıyorsunuz bilmiyorsunuz diye. Şimdi adam ne yapıyor biliyor musun? Biz burada bir içerik çekiyoruz ya. E, şekil mekil dövmeli. Burada bir uyuz olma algısı var moruk. İnsanı çekememe algısı var. Adıyaman'da gerçekten var. E, Adıyaman'dan bizi izleyen kardeşlerimiz varsa da bana hak verecektir. Adam şimdi gelip yüzüme diyemiyor. Rahatsız oldu mu? Neye rahatsız oluyor? Ne oldu? Hayır da anana mı sövüyoruz? Bacına mı sövüyoruz? Yani rahatsız olmanı gerektirecek ne var? Ben burada hareketleri söylüyorum, gösteriyorum. Ayrıca içerik çekiyoruz. Adamlar bunu kabullenemiyor moruk. Kendileri çünkü daha çobanı moruk. Çoban da olamazlar. Çobanlık peygamber mesleği. Tamam mı? Kendileri bir boka sap olamamış. Ondan dolayı yalandan gibi işte rahatsız oluyor. Neye rahatsız oluyor lan lavuk? Ben senin tipini görmekten rahatsız oluyorum ona bakarsan. Dile getiriyor mu?
Spora devam.
Ha, neyse. Kickback gel. Şimdi bunda da kolumuzu sabitledik moruk. Bir, iki, üç. Amca tamamen kol sabitlendi ya. Ee, sonuna kadar it. Buraya kadar it sıkıştır. İt sıkıştır. dört çarpı on sol, dört çarpı on sağ kol olmak üzere. bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde arkadaşlar son hareketimiz ve bitiyor. Diğer sahnelerde görüşürüz. Yap. Arkadaşlar hani dümenden de olsa bir idman yaptık. Dediğim gibi ben şey hani video çekerken idman yapamıyorum çünkü konuşuyorum. Sizi de eğlendirmeye çalışıyorum bazı espriler falan olsun. Ondan da tam odaklı yapamıyorum. Hani bir kameram olsa konuşmasam e, öyle de bir video gelecek nasıl gerçekten idman yaptığımızı e, görmeniz için. Ama ben burada e, ana tema makaradan ziyade altmış altı yaşında e, bir amcamızın hani ne şekilde idman yaptığını, hani bazı ona da dedim senin yaşında bazı insanlar var yürüyemiyor bile amca. Gerçekten takdire şayan bir şey, hareket yaptığı şey ve hastalıklarını da duyduğunuz üzere birçoğu gitmiş. Şimdi Abuzer amcayla idman yaptık ama ben çok konuştum. Ona söz hakkı vermedim. Şimdi Abuzer amcaya ben e, mikrofonu uzatmak istiyorum. Abuzer amca kimdir? Ne zamandır Adıyaman'da e, yaşıyor? E, matematik öğretmenliğini ne zaman e, şey yaptı? E, emekliye ayrıldı yani. Biraz Abuzer amcayı tanıyalım. Ondan sonra da zaten kapatacağız videoyu. Abuzer amca sen de arkadaşlarımıza, kardeşlerimize işte kimsin, ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Şu an herhangi bir meşgalen var mı ekstra?
Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Yaklaş biraz.
Ben em- emekli öğretmenim. kırk altı yıl aktif öğretmenlik yaptım. Hala da çalışıyorum. Dershanede part-time derse giriyorum. Matematik öğretmeni olarak. E, tabii çok çalıştığım için sağlığımdan kaybettiğim yerler oldu. Kaybettiğim bölümler oldu. Bazı kronik hastalıklarım oldu. Ama emekli olduktan sonra sporla ben bu hastalıkların hemen hemen tamamını tamamından kurtuldum. Şu an hiçbir ilaç kullanmıyorum. Şekerim, tansiyonum, kolesterolüm hepsi sporla kontrol altında. Gençlere tavsiyem, yani gençken erkenden spora başlasınlar. Spor hayatlarının bir aktivitesi, bir bölümü olsun. Yani nasıl ki üç öğün yemek yiyorsak dördüncü öğünde spor olsun. Her gün, her öğün mutlaka hayatlarının içerisinde bir bölüm spor olsun.
Bu kadar mı amca? Ekstra olarak dershaneye gidiyorum dedin.
Evet.
Adıyaman'daki herhangi bir dershanede mi? İsim vermeyelim de reklam olur.
Adi, Adıyaman'da, Adıyaman'da. Zaten ben kendi dershanelerim vardı. Özel okulum vardı. Emekli olduktan sonra şu anda da bir arkadaşımın dershanesinde ona yardım amacıyla bildiklerim israf olmasın, birilerinin işine yarasın diye çalışıyorum.
Torun var mı amca?
Dört tane.
Allah bağışlasın.
Amin cümlemiz.
Çocuk kaç tane var mesela?
Üç tane.
Onları da Allah bağışlasın amca.
Teşekkür ederim.
Ee, uzun zamandır video çekeceğim biriydi Abuzer amca. Ama dediğim gibi burnumdan getirdiler yine. İnsanlar şaşırmış moruk burada, ben onu da çözemedim. Salon sahibinden izin alıyoruz Engin abiden, sıkıntı yok. Sövmemeye. Ben normalde söverim moruk, tamam mı? Ee, niye? Ben normalde zaten ağzım bozuk bir insanım. Ama sövmemeye niye? Yanımda bir büyüğüm var diye elimden geldiğince dikkat etmeye çalışayım. Yani salondakiler falan umurumda değil yani benim, onu da söyleyeyim yani. Biri benden rahatsız olmuş, beni sevmemiş, hiç sikimde değil moruk. Tövbe estağfurullah amca, kusura bakma. Söyleyeyim yani, sinirlenince ağzımdan kaçıyor. Ee, biri gitmiş şikayet etmiş bize. Moruk şikayet edene kadar gel bana söylesene, sen neyin tribini yaşıyorsun? Kocaman adamsınız bu oğlum. Yani kardeşim biraz sesini yani alsal. Ya da benim sesimden niye razı olun oğlum? Sizin bilmediğiniz şeyleri ben burada e, amcaya, amcama idman e, yaptırıyor tarzında göstererek hani e, iletiyorum. Cable cross'tan ayrılmıyor buranın insanı moruk. Bir böyle bir böyle. Oğlum yirmi kilo adamsın, senin cable cross'ta ne işin var bu oğlum? Yani çok saçmalıklar bunu böyle özel olarak bir çeksek buradaki. Tamam, Jurassic Park gibi yer moruk. Ee, güzel insanlar da var ama yani çoğu şaşırmış moruk. İdman yapmaya dair hiçbir şey bilmiyor diyelim. Ondan dolayı beni biraz uyuz ettiler moruk yukarıda. Ama e, Engin abiye buradan e, bana sağladığı e, bu fırsattan dolayı teşekkür ediyorum. Engin Doğan bu arada salon sahibimiz bizim. Ondan izin aldık. Şu an boks dersi veriyor zaten kendisi ama kameraya görünmek istemedi. Özgür iradesi kardeşim, görüşüne saygı duyuyorum. E, Engin abiye buradan çok teşekkür ederim. Rahatsızlık verdiysek de herhangi bir kişiye kusura bakmasın. Daha fazlasını veremediğimiz için. Diğer serilerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
İyi.